6000 euro bankaya yatırmıştı. Bana hiçbir bilgi ne gelmedi.
Biz getireceğiz sana dekontunu geri. Bilgin olsun nereye yattığını, ne kadar şeyiniz.
Yani ben 6000 şey yatırdım ben öbürünü işte 6000 euro yatırdım.
Yatırdığımızda onu yatırıp getiriyoruz. Dekontunu vereceğiz size. He.
Ziraat Bankası'na. Dediler telefonuna mesaj gelecek. Mesaj falan gelmedi.
Birisine mi verdin sen? Kendin mi götürdün bankaya?
Yo, bankaya yatırdım.
Bankadan gelmez. Bankada dekontunu alıyorsun sen ki sana zaten veriyor.
Tamam teyze.
Bankada dekont verdiler mi sana?
Verdiler.
Verikti tamam işte.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı olmaz.
Teyze o zaman şu benim size telefon ettiğim numarayı silin de şu benim kendi numaram şeydi. Ben başkasının telefonundan ettim demin de.
Tamam.
Yok, o sıkıntı değil.
Dur.
O sorun değil.
Yo, benimkini istersen gerekiyorsa.
Ha yok.
Hı.
Şimdi dediğim gibi o maaş çekimi için de annemin dediniz değil mi?
Hı, annem.
Tamam, 112'yi arayın aynı şekilde onun kimlik numarasını verin. Biz direkt gidip alıp getiriyoruz.
Ben çekiyorum da annemin vekaleti bende.
Yok ve o olmuyor işte.
Olmuyor.
Ben sizin adınızla gidersem vekaletler olmuyor.
Tamam. Tamam. Tamam.
Onun kimlik numarasını verin.
Tamam.
Onun adına çekip ben size getirebiliyorum. Ama siz kendinizinkini verirseniz vekalete vekalet vermiyorlar.
Tamam teyze. Ha tamam teyzem oldu.
Ben zaten vekil olarak gidiyorum ya.
Oldu tamam.
Şimdi ben buraya miktar yazmıyorum.
Teyzem altın tamam
Altın diyorum, tamam mı?
Altını ne şimdi yaz.
belki 2 metre.
Nasıl bir altın?
Gramı verdiyse gramını yazayım.
Bak tam gramını da şimdi aklımda tutuyor tartım geç.
Zincir mi?
Zincir canı.
Zincir de hocam.
Şimdi bunu banka bu şekilde bozmaz, tamam mı? Çeyrek meyrek olsa ben bunu kuyumcuya bozduracağım.
Kuyumcuya mı bozduracağız?
Hı?
Oradan da belge alırım. Sonra
Tamam.
Dekont.
o aldığım miktarı da yatıracağım.
Tamam.
Sana dekontunu getireceğim, tamam mı?
Tamam teyze.
Altın zincir diyorum. Öyle garanti olur. Şuraya bir imzanı alalım.
Nereye imzalıyor?
Şurayı. Bu kağıt sende dursun.
Tamam.
Tamam mı? Dekontunu ha şöyle de şunu aldığımızı da şöyle de göstereyim.
Siz gene buraya mı? Yani gene buraya mı geleceksiniz?
He. Biz bunu dediğim gibi bozduracağım. Yatıracağım. Dekontunu sana getireceğim.
Tamam.
Sen bu arada istersen 112'yi tekrardan ara. Dediğim gibi teyzemin şeyiyle kimlik numarasını ver.
Tamam.
Maaşı çekilecek diye. Onu da hallederiz.
Tamam.
Tamam. Hemen ararsan şimdi.
Şimdi param